Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni şampiyon Mordekaiser'i Jungle'da deneyeceğiz. Klasik maça girdim. Çünkü daha Hero'yu dediğim gibi önceki maçlarda söyledim, biraz antrenman yapmamız lazım. Yani direkt dereceli girersek olmaz tabii ki. O yüzden dediğim gibi klasikte deneyeceğiz bir kez daha. Bakalım Jungle'da ne kadar çalışıyor arkadaşlar. Bu çok güçlü zaten Mordekaiser şu an. Umuyorum Jungle'da da çalışır. Şöyle hızlı bir şekilde alalım bunları da. Zaten birkaç sene sonra Mordekaiser durdurulamaz oluyor. Gördüğüm kadarıyla. Karşıda da Mordekaiser var. Xin Zhao var bir de karşımda. Xin Zhao çok güçlü. Onun da videosu gelecek. Zaten son maçlarımda sürekli kazandım Xin Zhao'yla. Acayip güçlü olmuş arkadaşlar Xin Zhao. Şu an acayip metada. Evet, buraya görüş açtı Xin Zhao. Şöyle gidiyor gibi yapalım. Tamam. Kendimize çekelim. Mordekaiser'in canı az ama şu an yetişemem buraya diye gitmiyorum. Ki base atacak zaten yani. Gerek yok gitmeye. Şuradan yengecimizi alalım. Şöyle yengecimizi. AP kasıyoruz zaten biliyorsunuz Mordekaiser'e. Siz ne düşünüyorsunuz Mordekaiser hakkında? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, Vex'e bir girebiliriz aslında ama gitti gibi Vex. Şuralara bakalım, yok. Biz base atalım. Ayakkabımızı alıp aşağıya doğru gidelim. <clears throat> Aldık. Evet, orada değişik şeyler oluyor. Xin Zhao yine görüş açacak. Aç kanka, aç. <laughs> İnanılmaz Xin Zhao. Geldim. Flash da şöyle. Tamam, bu da olur, bu da olur. Gir. Kanka arkada ne yapıyorsunuz siz ya? Arkada ne yapıyorsunuz ya? Neyse. En azından kimse ölmedi. Karşı tarafta da kimse ölmedi. Bize de kimse ölmedi. Öyle bakalım. İyi tarafından. Ama alabilirdik ya burayı. Hani Miss Fortune'u kesiyorduk yani. Güzel vurduk. Vuralım şöyle. 5 seviye olduk. Canları alıp aslında girebiliriz tekrar. Totem var ya.
Bakalım burada var mı? Yok. Tamam. Bu bize... Bunu bir alalım biz içeri. Bizi içeride öldürmesi yok mu peki? Var çünkü çok acayip derecede canımız azdı. Niye girdik bilmiyorum. Hadi Seraphine, hadi Seraphine. 0-1 başladık. Devamı umarım güzel olur. Biz ormanımızı alalım. Bilmiyorum, jungle Mordekaiser güzel ama bir tık ağır gibi. Bir tık sanki bana öyle geldi. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani daha hızlı hero'lar tercih edilir. Mordekaiser solo daha iyi sanki. Bana öyle geldi. Hemen gidelim şuradan. Bunun üstüne bir daha basınca ne oluyor? Tamam. Blue'umuzu çalmamışsındır inşallah Zinza'cığım. Ne yapıyorsun kanka? Görün burayı. Tamam, bizde kaldı Blue. Çektik kendimize de, çok güzel tuttuk orada. Alırız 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 alırız. Bir vursak kafasına. Ultimi basamıyorum. Gel ultime. Ha, kaldın orada. <laughs> Çok güzel. İntikamımızı aldık hemen Zinzao'dan. Hemen ejdere koşuyorum. Dereceli maç gibi oynayalım ki arkadaşlar. Dereceli de deneyeceğiz çünkü daha. Deneyeceğiz demişim. Dereceli de oynayacağız direkt hatta. Bakalım. Güzel, botumuz da toparladı. Lux tutabilir. Tamam, tutmadı. Ultisini atabilir. Dur kanka, şunu alayım. Ben çektim, ben çektim, ben çektim onu. Alalım bunu. Evet, Ejder fight'ında Ejder'i aldık ama fight'ı bir tık kaybettik. Maalesef. Aslında ADC'lerini alıyorduk. Alsak orada Lux'a da girecektik ama arkamızdan kimse gelmedi maalesef, adam akıllı. Olur öyle. Sıkıntı yok. Sonuçta şu an Hero'yu jungle'da deniyoruz arkadaşlar. Evet, burada alamete girmişler ama ben giremem. İki kişiler, ben dönüyorum direkt. Morde'ye gelsem. Buraya mı geliyorlar acaba? Bakayım bir. Yok, burada değiller. Evet, gittiler. <laughs> Yapacak bir şey yok. Setimiz gitti. Yok arkadaşlar, ben burayı tutamam ya. Beni de alırlar hatta. Ben kaçar buradan. İtebilirim aslında. Base atmak istemiyorum. Tamam. Base atmayacağım. Biraz daha gol kasıp vadiyarımızı bitirelim.
Alalım hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Tamam. Ya da Blue'umuzu da alalım. Buraya bir daha gelmeyelim. Aşağı gideriz direkt. Blue'umuzu da alalım hemen hızlıca. Hatta şuradan bir daha <laughs> ışınlanalım. Buraya ben bir daha gelmek istemiyorum. Set çünkü kötü. Yani baya kötü hem de. Evet, Xin Zhao da geldi bu arada. Benim geldiğimi görüp geldi büyük ihtimal. Evet, şu Vex'i bir alalım içeri. Vex gel buraya. Kanka siz niye beni beklemediniz lan? Girerdik. Ah be. Seraphine Miss Fortune. Ya niye ya niye? Ah biz de öldük. Evet arkadaşlar. Yani girmeyeceğiz. Niye? Çünkü takım görmüyor adam akıllı. Ay bir deneyelim diyoruz Clash'te. Clash'te de böyle saçma sapan insanlar geliyor. Yapacak bir şey yok yani. Blues var mı ki? Yok mu? Yok. Bir şeyin olsun artık, tamam. Çalalım ormanını. Tamam, Vex. Miss Fortune da var ama ya. <clears throat> Ya bizim bot niye böyle ya? Ay, kafayı kıracağım şimdi. Yok abi, yok yani. Böyle bir şey yok yani, olamaz. Miss Fortune'a gidelim. Ulti alırsak en azından. Ya bak gitti yine ya. İnanılmaz bir şans. Vallahi billahi var ya. Ha burada. Öl. Öldü. Ölsen olacak. Bir kişi daha çıkıyor yani. Geliyorum. Geliyorum ama girmeyeceğim. Seti görüyorsunuz mesela, benim Blue'umu alıyor. Yani ne alaka? Sete Blue alıyor. Bir sal kanka. Dön buraya Blue. Ejder'i vereceğiz arkadaşlar ya. Yani. Şunu alalım da. Ya Mordekaiser'i görüyorum şu an. Bilerek girmedim. Gireceğim şimdi. Şuradan. Ah be! Ah be! Evet. Xin Zhao vardı burada. Yani nereye gitti? Xin Zhao?
Yok. Morde'ye çok tilt oldum. Morde'ye çok acayip tilt oldum. Set tut onu. Set tut onu. Ultiyi alamıyorum. Ultimin menzilinde değil şu an hala. Tamam, aldım ultiyi.
Enemy slain. Ally slain.
Ya inanamıyorum gerçekten adam.
Enemy slain.
<laughs> Neyse.
Shut down.
Sen de gel. Set ne yaptın?
Enemy is godlike.
Aa, yine alamadık. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Lux var. Lux'a gitmeyeceğim. Flash attı Lux.
Is under attack.
Şu item bitse güzel olacak. Ya Jungle Morde. İyi hoş ama yani gerçekten benim gözümde biraz ağır ya. Ağır kaldı gerçekten. Güçlü şampiyon ama gerçekten bence sadece solo da oynanmalı ya. Bilmiyorum. Mid de olabilir ama solo daha iyi olur. Çünkü bayağı ağır, güçlü, hasarı iyi gibi ama yok. Jungle'da bir tık daha hızlı hero'lar lazım arkadaşlar yani. Diana'dır, Xin Zhao'dur. Bilmiyorum yani. Volibear videosu çektim ama o da güzel bir tank gerçekten. Yoksa hani dediğim gibi. Kanka nasıl gördün oradan da flash attın <laughs> yani. Bir bizim takım mı kör ya? İnanılmaz.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Gerçekten arkadaşlar görüyorsunuz yani. <laughs> Base'imizi atalım. Yeter artık Lux'a kill alma kanka yeter. Bizim takım da bilerek mi veriyor bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Ölün. Hepiniz ölün kanka. Harikasınız valla. Muhteşem takım. Ya Miss Fortune sen manyak mısın kanka? Mordekaiser'e girmeye çalışıyorsun.
Middle turret is under attack.
Blue nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Tamam. Ben hayatta girmem kanka. Mal mal gireceksen yani. Bu nasıl arkadaş 0-6 oldu yani. Biz 2-4'üz ama adamın 0-6 oynuyor. Biz de burada. <laughs> Allah'ım sabır. Çektim. Lan adam gitti. Arenaya gitti adam. Takip ediyoruz. Evet. Evet buradasınız.
Enemy is dominating. Shut down.
Şununla bir arenaya girelim biz. Tamam, geberdi. Güzel. Arkadaşlar deli gibi tanklıyoruz bu arada. Gerçekten. Evet arkadaşlar, adam baron aldı. Kötü oldu. Ama ben Hero'nun gücüne güveniyorum Mordekaiser'in. Zaten video dışı oynadım. Çok güzel oynadığım oyun oldu ama maalesef <laughs> videoya denk gelmedi. Böyle şeyler zaten video hiçbir zaman denk gelmez. Olur öyle. Ama Mordekaiser'in gücüne ben güveniyorum. Gerçekten çok güçlü hero. Şu an giremeyiz oraya mesela. Ne alaka yani. Tamam, indiririz bunu burada. Tamam, biz aldık. Güzel. Şu Vex yetti artık. Vex ne yapıyorsun sen kanka? Yok kanka, o flash seni kurtarmaz. Öl artık be. Ölür mü o da? Çok güzel. Güzel oynadık burayı arkadaşlar. Tek kaldık, tek kaldık ama. <laughs> Evet. Çok güzel oynadık orayı. Ama maalesef tek kaldığımız için maç bitiyor. Bitir hocam. Bunu da alalım. <laughs> Ne işimize yarayacaksa. Evet arkadaşlar, maç bitti. Maalesef yenildik. Bu videoyu atacağım. Çok da iyi bir video olmadı ama Wild Rift videosu. Voli 1 attım en son 2 gün önce yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında Clash'ı öyle attım. O yüzden Wild Rift videosu olması için Mordekaiser'ı atacağım. Evet, hasarımız da güzel bu arada. Karşıya göre çok iyi yani, hatta yani Zinzan'ın 15K, Vex'in 12K falan. Evet, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.